Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün gemi yapacağız. Kağıtla yapacağız. Kağıtla. Gemimiz de bu şekil olacak. Böyle. Bu şekil. Sonra bunu böyle bıraktığınız gibi suya yüzüyoruz. İsterseniz başlayalım ama başlamadan önce like atmayı unutmayın. Bu video bin beğeni gelir mi? Bence gelir. Abone olmayı unutmayın tabii ki de. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar, şimdi bunu kare yapmamız lazım. Kare. Bunu önce kare olacak şekilde şöyle katlıyoruz. Tam hizalı yapalım. Öyle yaptıktan sonra şuradan şöyle kopartalım. Arkadaşlar o parçayı kopartalım. Arkadaşlar bu parça işimize yaramayacaktır. Bunu bir yere koyalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir, bir şey kaldı. Kağıt kaldı elimizde. Arkadaşlar bunu tam şu hizaya gelecek şekilde katlıyoruz. Şu hizaya gelecek şekilde. Sonradan bastırıyoruz. Arkadaşlar şu şekil. Şimdi katladıktan sonra yine aynı hizada yapıyoruz. Yine bastırıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar şuradan şuradan bir tanesini şöyle katlıyoruz. Şu şekilde. Şuradan. Şöyle şöyle. Oradan oraya kadar katlıyoruz.
Bastıralım tabii ki de. Arkadaşlar şu şekil olmuş oldu. Şimdi arka tarafı yapıp arka tarafı yapıp şununla aynı hizada şöyle katlıyoruz. Bunu da böyle. Arka tarafa doğru. Arkadaşlar şu şekil olmuş oldu. Şu şekil olmuş oldu. Arkadaşlar bu şekil bir kağıt oldu. Arkadaşlar şurada bir tane delik var. Onu açıp şu orayı açıp şöyle bastır. Şöyle bastıralım. Arkadaşlar şu şekilde şöyle yapıp şurasını yapıp arkadaşlar şurada iki taraftan tutup ben buraya doğru çekiyoruz. Arkadaşlar gemimiz bitti. Şu şekilde. Şu şekilde iki tane. Ben az önce az önce de bir tane yapmıştım. O buydu. Benzemiş mi? Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi başta da on bin ya da bin beğeni gelir mi? Bence gelir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. İstediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın. Bir şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.